Size böyle bir Roblox oyunu olduğunu söylesem bana inanır mıydınız? Evet, bu gerçek. Bu videoda Çin yapımı Roblox'u inceliyoruz ve oyunun içine bakıyoruz. Ve tabii ki videoda bir gizli kelime sakladım. Videonun sonlarına doğru bulan ilk kişiye 100 Robux gönderiyorum. Fakat öncesinde sizler de ucuza oyun eşyalara bak isterseniz arkadaşlar kesinlikle bu siteye bakabilirsiniz. Hangi oyunu oynayorsanız oynayın, bu siteden ucuza oyun eşyalar alabiliyorsunuz. Sponsorlukları için teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Aslında bu olay eskiye dayanıyor. Roblox Çin versiyonu tüm hesapları yasakladı. Bakın böyle bir şey oldu ve bunun olma tarihi 2022. Yani arkadaşlar 4 yıl önce. Toplamda yaklaşık 5 milyon hesap silindi. Luobu yani Çin Roblox'u, adı Luobu'ymuş. Geçtiğimiz yılın sonunda geçici olarak durdurmuştu. Ancak yakın zamanda geri dönecek gibi görünmüyor yazmış ve bakın bu hesapların hepsi aslında Çin Roblox'una ait. Zaten isimlerine bakarsanız görüyor musunuz abi, böyle Çince şeyler var. Gerçekten Çin Roblox'u diye bir şey varmış. Yani ben de bunu şu an yeni yeni öğreniyorum. Dediğim gibi 2022 yılında kapanmış ve 4 yıldır hiçbir ses yoktu. Fakat son dakika haberiyle 4 yılın ardından Roblox Luobu ön indirme, ön kayıt için kullanılabilir hale geldi yazmışlar. Ve yaklaşık 3 gündür arkadaşlar Çin Roblox'u geri dönmüş. Ve fark ettiyseniz burada bir indirme linki var. Şimdi birazdan tıklayacağım ona, indirmeye çalışacağız. Ama öncesinde indirme sayfası sizin için Türkçe'ye çevirdim. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada yükle butonu var. Ve oyunun dili burada Çince yazıyor arkadaşlar. Ve en son güncelleme aldığı tarih bakın abi bugün yazıyor. Yani arkadaşlar oyun yaklaşık 2 saat önce yeni bir güncelleme almış. Bu arada biliyorsunuz bazı böyle çakma Roblox oyunları var. Bakın şu an Çin Roblox'un oynanış videosu karşımızda. Arkadaşlar hani buna normal Roblox'ta ayırt edebilen var mı? Bak şuradaki yazılar Çince olmasa abi ben asla anlamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten normal Roblox'tan farkı yok yani, görüyor musunuz? Oyun böyle bir şeymiş abi. Gerçekten mükemmelmiş. Niye kapattılar? Şimdi niye açıyorlar? Ben gerçekten hiç anlamadım. Ve tek fark arkadaşlar oyunda full Çinliler var. Yani aslında Çinliler için daha iyi bir şey çünkü herkes aynı dili konuşuyor yani. Bakın burada logo sızdırılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Roblox Çin versiyonu ve şimdi baktığınızda sanki normal Roblox logosu gibi duruyor ama şu an bakın bir yanımda gerçek Roblox logosu var. Diğer yanımda da Çin Roblox logosu var. Fark ettiyseniz bu Çin Roblox logosu biraz daha basık arkadaşlar. Yani değişik. Az önce oynanış videosunu gördük. Oyun bildiğiniz gerçek Roblox'un aynısı ve üstüne abi logoyu da bayağı benzetmişler. Yani Roblox buna niye dava açmıyor ben hiç anlamadım. Bakın Roblox Çin hazırlıkları hız kazanıyor demiş. İşe alım sayfasında en son ilan 20 Ocak 2026'da yayınlanmış. Yani arkadaşlar 9 gün önce ve sizler için bu iş ilanını Türkçe versiyonunu buldum. Bakın görüyor musunuz? 3 yıldan fazla iş deneyimi yazıyor. Çince Roblox yazıyor. İş ilanlarının tarihleri var. Yani burada hazırlık yapıyorlar. Ocak ayında full Çin Roblox'u açmak için yeniden böyle hazırlıklara başlamışlar. Bu arada diyebilirsiniz ki abi bu Çin Roblox'u bize niye anlatıyorsun? Bu Çin Roblox'a diğer ülkelerden de insanlar girebiliyormuş. Bunu da VPN yoluyla yapıyorlarmış. Önlem getirememişler. Bu arada Çin Roblox'u bir söylentiye göre Roblox Çin'de yasaklandıktan sonra açılmış. Zamanında ben de bahsetmiştim. Belki Türkiye özel bir Türk Blox diye bir şey olabilir diye. Yani bu aslında önceden olmuş. Çinliler için böyle bir şey açılmış. Çin'de önce Roblox kapatılıyor. Daha sonrasında Çin devletiyle Roblox anlaşıyor ve Çin Blox çıkıyor yani. Şimdi arkadaşlar indirme linki bakın burada. Mavi mavi böyle gözüküyor. Buna tıklayacağım. Bakalım abi acaba İndirebilecek miyiz? Şu an bende VPN falan açık değil. Şöyle tıklıyorum. Ne lan oğlum, Çince bir şey yazıyor. Bir dakika çevireceğim. Bulunduğunuz bölgede erişim kısıtlıdır. Oo bak aynen, eğer VPN açmazsanız sadece Çinliler girebiliyor. Ama bunu önleyememişler çünkü Amerika'daki biri VPN açtığı an bu Çin Roblox'una girebiliyor. Eğer bu videoya 500 like gelirse bir sonraki videoda bu Çin Roblox'unu oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Siz de oynamak isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Size de söylerim. Bakın yine bir video var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunların ismi Çince ve oyunları anlayabiliyoruz. Bak şurada katil kim var? Bu videoda şu an siyah beyaz efekt var. Normalde tabi bunlar renkli. Bakalım şöyle devam ettirelim. Zaten az önce biraz oynanışı izledik. Bak görüyor musunuz? Oğlum bu bildiğin normal Roblox. Bunun Çin'le ne alakası var? Yani sadece adamlar yazıları Çince'ye çevirmiş ve Çin Blocks diye bir şey yapmış. Düşünsenize bunun Türkiye versiyonu oluyor ya. Bu arada bunu isteyenler varsa ben çok isterim gerçekten. Siz ister miydiniz? Yoruma yazın. Görmüş olduğunuz gibi böyle tüm oyunlar var yani. Bak birçok oyunun görüntüsü var. Hesaplar da böyle gözüküyormuş. Görüyorsunuz. Giriş ekranına bak, böyle full Çince yazılar falan var. Logosu da böyle bir şeymiş. Vallahi çok merak ettim arkadaşlar. Girebilsem şu an hemen denerdim. Bu arada Çin'de şu an çok ilginç bir olay var. Çin reşit olmayanların çevrim içi oyun oynama süresini haftada 3 saatle sınırlandırdı. Yani arkadaşlar koskocaman haftada 7 günde sadece 3 saat oyun oynayabiliyorsun. 18 yaşından küçükler için böyle bir uygulama varmış. Abi yani bu Türkiye'de inşallah olmaz. Çünkü 3 saat ne demek abi, çok az. Hani günde 3 saat olsa belki o tamam da bir haftada 3 saat bayağı az. Yani Allah'tan abi Çin'de değiliz. Evet, sizlere bugün yeni şeyler hakkında bahsettim arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın ve buraya kadar izlediyseniz şu an yorumlara arkadaşlar kamera yazan bir kişiye 100 Robux göndereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.